Merhaba arkadaşlar. Uzun süreden beri, uzun bir aradan sonra bir tane soru çözüp video paylaşmak istedim. V hızıyla atılan cisimler en yükseğe ve en uzağa atılmak isteniyor. Buna göre Hmax bölü Xmax oranı kaçtır? Bir cismi en yükseğe atmak istiyorum. Bir de en uzağa atmak istiyorum. Aynı hızla attım. Mesela bir top arabası diyelim. Atış yapıyor. En uzağa atmak istiyor ve en yükseğe atmak istiyor. Bu Hmax'ın Xmax'a oranı kaçtır diyor. Yazalım. Hmax bölü Xmax oranı kaçtır? Hmax bölü Xmax oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar birincisi bir kere nereye doğru atılıyormuş? Görüyoruz. Yukarı doğru atılıyor. En tepeye çıktığında bu cisim ne yapacaktır? Duracaktır diyoruz. Yani bir enerjisi vardı. 1 bölü 2 mv kare neye dönüştü? Mg H max'a dönüştü. Bu atışlarda da zamansız hız formülünü kullanıyoruz zaten. H max bir kere burada m'ler gidiyor. V kare bölü 2g'den bulunuyor arkadaşlar. Neymiş H max? V kare bölü 2g'den bulunuyor. Peki X max'ı nasıl bulacağız? Yani en uzağa ne kadar gider? Şimdi herkes şunu biliyor. 45 ile atarsak en uzağa gidiyor. Peki yani ne kadar uzağa gidiyor bunu bilmiyor. En uzağa 45 dereceyle atılacağını biliyoruz. Ama ne kadar uzağa gider? Bunun bir formülü var mı? Var. Arkadaşlar X menzilin formülü şu. X menzil formülü nasıl bulunuyordu? İlk önce formülü çıkartalım bakın. Şimdi X menzil arkadaşlar Vx çarpı neydi? Vx çarpı T uçuştu, uçuş süresi ve yatay hızlı çarpıyorduk. Uçuş süresi de 2 tane T çıkış demek. Yani çıkış süresini 2 ile çarpıyorduk. Çıkış süresi de düşey hızı 10'a bölerek bulunuyordu. Türetiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Vx burada V çarpı cos alfadır. 2 çarpı Vy de V çarpı sin alfadır. Bölü G. Ve formüle devam edecek olursak arkadaşlar V kare bölü G 2 sin alfa ve cos alfa olur. Burada şimdi sin alfa 2 sin alfa cos alfa demek ne demekti? Sinüs 2 alfa demekti. Yani V kare bölü G sinüs 2 alfaymış x menzili formülü. Yarım açı formüldür arkadaşlar bu. Bakın bunu bilmemiz gerekiyor. Buradan çok yorum soruları çıkıyor. Şimdi burada x menzili bulduk. Formülü buymuş. Peki x'in maksimum olması için arkadaşlar sinüs 2 alfanın kaç olması gerekiyordu? 1 olması gerekiyordu. Yani sinüs 2 alfa En fazla 1 olabilir. Burada da sinüs 2 alfa 1 ise 2 alfa 90'dır. Yani alfanın 45 olduğu buradan çıkıyor arkadaşlar. Yani bu formülden çıkıyor. Ezbere vermiyoruz. Demek ki x max'ı veren formül arkadaşlar v kare bölü g kadarmış. Bakın. H max v kare bölü 2g'dir. Şöyle yuvarlak içerisine alıyorum. X max ise v kare bölü g'dir. Bunları oranlarsak en yukarı yazıyorum şimdi. H max v kare bölü 2g'ymiş. X max da v kare bölü g'ymiş. Oranlarsak H max'ın X max'a oranı 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Demek ki ne kadar yükseğe gider, ne kadar uzağa gider. Bir yükseliyorsa, bir H yukarı atabiliyorsak 2H uzağa atabiliyormuşuz demek ki. H max'ın X max'a oranı da 1 bölü 2'dir diyoruz. Bence önemli bir ayrıntı. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Böylece bir başlangıç yapmış olduk diyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.